Abdestin mekruhları nelerdir? Abdestin mekruhları 8 tane olup şunlardır. 1. Suyu lüzumundan fazla kullanmak. 2. Suyu gerek olmadığı halde normalden az kullanmak. 3. Suyu abdest organlarını ve yüzüne hızlı çarpmak. 4. Abdest alırken gereksiz yere konuşmak. 5. Pis bir yerde abdest almak. 6. Suyu üzerine sıçratmak. 7. Oruçlu kimsenin mazmaza ve istinşakta aşırıya gitmesi. Çünkü bunda orucun bozulması korkusu vardır. 8. Abdestin sünnetlerinden birini terk etmek. İşte abdest alan bir kimse bu 8 şeyden sakınmalıdır. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.